Başladı şu an, tamam.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hey yavrum hey.
Evet, geliyor şu an balığımız.
Çok güzel bir sinarit geliyor.
Antalya Falezlerdeyiz. Çok güzel bir sinarit balığı.
Ömer var üç kilosu ha.
Tamam kardeşim, yavaş yavaş. Hiç aceleye gerek yok. Yavaş yavaş.
Rast gelsin.
Eyvallah abi.
Yavaş yavaş. Evet, çok güzel.
Üstüne elimden kayıyor.
Yavaş.
Takılma be, takılma be.
Yavaş. Taktırtma.
Takıldı vallahi.
Yapma. Çıktı mı? Balığı düşürme de ne yaparsan yap.
Sen dikkat et orada.
Tamam, ben bakarak kontrol ederek. Geliyor mu?
Geliyor, geliyor. Misinanın ıslak yerler olduğu için elinden kayıyor şu an.
Yavaş yavaş.
Hey yavrum hey. Gördüm balığı. Çok güzel. Çok güzel. Hadi oğlum az kaldı.
Hadi abi yavaş yavaş, hiç acele etme.
Hadi oğlum az kaldı dayan. Sallanma fazla.
Evet, geliyor, geliyor, çok güzel.
Sallanma fazla.
Geliyor, çok güzel balık geliyor. Ha maşallah. Evet, aldık. Aldık.
Oh!
Evet, aldık.
Olay budur be.
Çak moruk, çak. İşte bu.
Getir buraya, getir hemen.
Bravo, bravo.
Vay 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 vay, bu kaç kilo bu ya, maşallah.
İşte.
üç kilosu var abi.
Maşallah maşallah.
İşte abi. Tut abi yandan şöyle. Ha maşallah. Evet sevgili Yaban T V mi diyelim artık, ne diyelim.
Falezle balık avı.
<laughs> Falez'de balık avı.
Bugün böyle bir tane yeter size.
Ya uğraştığımızın çabalarımız abi, sabahtan beri bekliyoruz ya.
Vay maşallah vay ya.
Çok güzel, çok güzel.
Sinarit değil mi bu?
Sinarit abicim şöyle.
Sinarit abi.
Abi şöyle düz tutsana şöyle. Hayır yatır yani, yani şöyle yan yatır. Çok güzel abi maşallah. Süper abi.